Evet arkadaşlar, bugün iki soruyla karşınızda olacağım. Güzel iki soru olduğunu düşünüyorum. Yeni nesil sorularımız. Sorularımızı kendimiz yazdık. Çözüme başlayalım mı arkadaşlar? Hadi önce videoyu durduruyorduk değil mi arkadaşlar? Önce siz çözüyorsunuz, sonra beni dinliyorsunuz. Ayşe aşağıdaki oyuna başlangıç noktasından başlamış. Şurası başlangıç noktası arkadaşlar. Başlangıç noktası buradan başlamış. Ve önüne çıkan kareköklü ifadenin en yakın tam sayı değerinin en yakın, bakın arkadaşlar, en yakın tam sayı değerinin olduğu yolu takip ederek ilerlemiştir. Bunu takip ederek ilerlemiş. Bu oyunun sonunda ulaşılan kareköklü ifadenin hangi tam sayıya yakınsa sonuç o olmaktadır. Biz başlayacağız. Sonra bir değer bulacağız. Bu hangisine yakınsa sonucumuz oymuş diyor. 10 kök 2. Arkadaşlar 14'e mi yakın, 15'e mi yakın? 14'ün karesi neydi arkadaşlar? 196 değil mi arkadaşlar? 15 225 değil mi arkadaşlar? Onu bunun içine alırsak ne yapar? 200 yapar değil mi? 10 çarpı 10 100. Kök 2 ile çarparsak kök 200 yapar değil mi? Şurada 4 fark var. Burada kaç fark var arkadaşlar? 25. Hangisine yakın? 14. Demek ki şu yolu izleyeceğiz değil mi arkadaşlar? Aynen öyle. Şimdi 5 kök 3. Çıkart, hemen alalım karekök içine. Ne yapar? 25 çarpı 3. Ne yapar? 75 değil mi? Kök 75. 6'yı şuraya alalım. 6 çarpı 6 36 değil mi? 36 çarpı 5 ne yapar arkadaşlar? Arkadaşlar 36 çarpı 5 180. 8 çarpı 8 64 çarpı 3 kaç yapar? Kaç yapar arkadaşlar? 12 elde var 1. 3 kere 6 18 192. Arkadaşlar buraya baksana, hangisine daha yakın? 75 sayısı 180'e mi yakın, 192'ye mi yakın? Tabii ki 180'e. Bize ne diyordu? Bulunan ifade hangi sayıya yakınsa sonucumuz odur. Bizim 6 kök 5 sayımız hangi iki sayı arasındadır arkadaşlar? Hemen yapıyorduk. Neydi? 180. 14'ün karesi 196. 13'ün karesi 169 değil mi arkadaşlar? Buraya kaç uzaklıkta? 11. Buraya 16. O zaman sayımız nedir? 13'tür sorumuz. Hemen diğer soruya bakalım arkadaşlar. Diyor ki yanda birer kenarları çakışacak biçimde yerleştirilmiş dikdörtgen. Bu dikdörtgen, şu altıgen, bu kare ve düzgün altıgen verilmiştir. Dikdörtgenin alanı 140. Şunun alanı 140. Karenin alanı 80. Diyor ki bu şeklin çevresi kaç santimetre karedir? Biz arkadaşlar ne demiştik? Şuranın karenin alanı nedir? A kare eşittir 80 ise ne yapıyorduk arkadaşlar? Her tarafın karekökünü alıyorduk değil mi? O zaman ne yapar? A eşittir kök 80. O zaman bizim bir kenarımız kök 80'miş. Kök 80. Diğerinin alanı kaçmış arkadaşlar? 140. Değil mi arkadaşlar? Yanlış mı? Hayır. O zaman burası kaçtı arkadaşlar? Düzgün altıgen ise burası kök 180 değil midir arkadaşlar? Kök 80'i çıkartalım arkadaşlar kök dışına. 80 bölü 2 yapıyoruz değil mi arkadaşlar? Hemen yapalım. 40, 2'ye böl 20, 2'ye böl 10, 2'ye böl 5. Burası 4 diye çıkmaz mı? O zaman burası 4 kök 5 değil mi arkadaşlar? 4 kök 5. 4 kök 5 çarpı B. 4 kök 5 çarpı B eşittir 140. 140'ı bölelim 4'e arkadaşlar. 140 bölü 4. 4 kere 3 kere 4 12 elde var. 35'miş arkadaşlar. Biz bunu kök 5 ile çarparsak 5 diye çıkmaz mı arkadaşlar? Demek ki B sayımız x çarpı kök 5'miş. Bir de çarpı 5 eşittir 35 olacak değil mi arkadaşlar? 35 ise 5 sayısı burası 7. O zaman x de 7. O zaman 7 kök 5'miş. Değil mi arkadaşlar burası da? 7 kök 5. Değil mi arkadaşlar? Şurası 7 kök 5. Burası kaçtı arkadaşlar? Kaçtı? 4 kök 5. Kaç tane 4 kök 5'imiz var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 çarpı 4 kök 5 ne yapar arkadaşlar? 32 kök 5. 7 kök 5, 7 kök 5 ne yapar? 14 kök 5. Ne yapar arkadaşlar? 40. 46 kök 5. Gördünüz mü? Bir daha anlatalım mı? Tekrar hemen anlatıyoruz. Arkadaşlar şimdi karenin alanı neydi? A çarpı A değil mi? A kare eşittir 80 ise bunu kök içine alırsak A'yı yalnız bırakmamız lazım değil mi? A kök 80 diye çıkmaz mı? Kök 80'i karekök dışına nasıl çıkartırız? 4 kök 5 diye çıkartmaz mıyız? Evet. Arkadaşlar şimdi bizim ifademiz 4 kök 5 olarak çıktı mı kök 80'imiz? 4 kök 5 çarpı B ifadesi neymiş? 140 değil miydi arkadaşlar? Arkadaşlar şimdi bizim amacımız yine burayı B'yi yalnız bırakmak. Kök 5 ifadesini de kaldırmak. Ben sana ne demiştim? Bir ifadeyi kökten kurtarmak için kök içindeki sayıyla çarpmamız lazım değil mi arkadaşlar? Aynen öyle. Burayı kök 5 ile çarpalım. O zaman hemen yazalım. Diyeceğiz ki B bir köklü ifade ve kök içi kök 5 değil mi? Geri kalanını kök dışını da şimdi bulacağız. Kök 5 yazdığımız için kök 5 ile çarparsak ne yapar burası arkadaşlar? Burası 20 yapmaz mı? 20 bölü 140 ne yapar? 7 yapmaz mı? Demek ki kök dışındaki ifademiz 7'ymiş. Ondan sonra kenarların toplamını veriyor. O da 46 kök 5. Anladık. Hepinize kolay gelsin. İyi çalışmalar diliyorum.